İlk kartımızı çekiyorum. Ve karşımıza çıkan kart, Değnek Kralı. Ne sıcak bir enerjiyle geldi değil mi? Değnek Kralı, liderlik, özgüven ve tutku dolu bir başlangıcın simgesidir. Bu kart, bir yol gösterici gibi kendi iç gücünüze güvenmenizi ve içsel ateşinizi harekete geçirmenizi söylüyor. Bugün Balık burcu için ilham verici bir gün olabilir. Çünkü değnek kralı sizin o yaratıcı ve duyarlı tarafınızı cesaretle buluşturuyor. Şimdi bu kartın hayatınızın üç önemli alanında neler fısıldadığını birlikte keşfedelim. Aşk ve ilişkilerde değnek kralının enerjisi sizi ilişkilerinizde daha cesur olmaya ve kendi duygularınızı ifade etmeye davet ediyor. Belki de uzun zamandır söylemek istediğiniz bir sözü dile getirmek, kalbinizin derinliklerinden gelen hisleri paylaşmak için bugünden daha iyi bir zaman olamaz. Balık burcu olarak sen genellikle romantik ve fedakar bir yapıya sahipsin ve çoğu zaman karşı tarafın ihtiyaçlarını kendinden önde tutarsınız. Fakat bugün kendi duygusal ihtiyaçlarını görmezden gelmiş olabileceğin noktalar ön plana çıkıyor. Belki de ilişkide hep daha fazlasını veriyorsun ama bunun karşılığında huzur ve güven alamamış gibi hissediyorsun. Değnek dörtlüsü tersken duygusal bağlarda bir eksiklik hissedilebilir ve bu eksiklik seni içten içe huzursuz edebilir. Tam olarak kutlama yapacak, rahatlayacak bir ortam yaratamıyor olabilirsin. Bugün ilişkideki dengesizliklere odaklanmak, eksik kalan sevgi ya da güven alanlarını görmek ve bunları onarmak için adım atmak çok önemli. Senin gibi şefkatli balıklar için bu bazen zorlayıcı olsa da içsel huzuru yakalamak için kendi ihtiyaçlarınızı da açıkça dile getirmekten çekinmemelisiniz. Para, finans ve kariyer konularında ise değnek dörtlüsünün ters pozisyonda olması, iş yerinde bir kutlamanın ertelenmesi veya hayal ettiğin bir projenin gecikmesi anlamına gelebilir. Belki yeni bir iş başlangıcı bekliyorsun ya da terfi için umutlanmıştın ama henüz haber gelmedi. Balık burcu olarak sen oldukça yaratıcı ve yenilikçi fikirler üretebiliyorsun. Fakat yaşadığın belirsizlikler motivasyonunu azaltabilir. Bugün iş arkadaşlarınla olan ilişkilerde bazı aksaklıklar, ekip çalışmasında uyumsuzluklar veya projelerde gecikmeler yaşanabilir. Finansal anlamda kutlama yapacak bir ekstra gelir ya da başarı henüz gerçekleşmemiş olabilir. Ancak buradaki en büyük fırsat sürecin doğal şekilde akmasına izin vermek ve sabırlı olmak. Kariyerinde ilerlemek için kendi sezgilerine güvenmeli, projelerdeki eksikleri ve iş arkadaşlarınla olan iletişimdeki sorunları fark edip çözmek için adım atmalısın. Her şeyin hemen kusursuz olmasını beklemek yerine eksik kalan noktaları kabul ederek hareket etmek sana uzun vadede huzur ve başarı getirecek. Ruhsal ve kişisel gelişim açısından bakıldığında, değnek dörtlüsü ters çıktığında içsel huzur ve dengeyi tam olarak bulamamış olabilirsin.
Balık burcunun rüyacı ve sezgisel doğası bazen hayal kırıklıklarına da açık olur. Bugün biraz içe dönmek, eksik kalan yanlarını fark etmek ve kendinle barışmak için bir fırsat. Belki uzun zamandır kendine ayırmadığın bir zaman var. Belki de ruhsal olarak bir durgunluk hissediyorsun. Şefkatli ve fedakar olduğun için genellikle başkalarının iyiliği için uğraşıyorsun. Ama bugün kendi iç huzurunu ve tamamlama ihtiyacını da göz önüne almalısın. Meditasyon yapmak, duygularını bir deftere yazmak ya da kendine içten bir teşekkür etmek, ruhsal olarak eksik hissettiğin alanları tamamlamana yardımcı olabilir. Unutma, her şeyin tamamlanması ve kutlama hissi bazen biraz gecikebilir ama bu süreç senin kendini daha iyi tanımanı ve güçlenmeni sağlayacak. Değnek Kralı'nın güçlü liderlik ve motivasyon enerjisiyle güne başladık ve şimdi değnek dörtlüsünün ters enerjisiyle karşılaşınca ortaya bir hikayenin düğümü çıkıyor. Balık burcu olarak duygusal ve sezgisel yönlerinle hem başkalarına hem kendine bir denge kurmaya çalışıyorsun. Bugün özünde aradığın huzur ve kutlama hissinin biraz gecikmiş olması seni içsel olarak derin düşüncelere sevk edebilir. Bu süreci kabul etmek ve eksik kaldığını düşündüğün alanlara sevgiyle yaklaşmak sana iyi gelecek. Şimdi bu oluşan düğümü çözmek ve günün rehberliğini almak için üçüncü karta geçeceğim. Bakalım Kupa Prensi ters çıktığında evren bize nasıl bir mesaj verecek? Hazır mısın? Ve son kartımızı çekiyorum. İşte karşımızda Kupa Prensi ters. Evet sevgili balık, şimdi evrenin bugünün rehberliğini sana nasıl sunduğunu birlikte keşfedeceğiz. Bu kart sana şunu söylüyor. Bugün duyguların biraz karmaşık olabilir. Hayallerinin peşinden giderken gerçeklerle yüzleşmeyi ihmal etmeyin. Özellikle kalbinin sesini dinlerken fazla hassasiyet ya da hayal kırıklıklarına kapılmanın önemli olmalı. İkinci kartta, yani değnek dörtlüsü ters çıkınca içsel bir düğüm ve huzursuzluk, ait olamama hissi gündeme gelmişti. Kupa Prensi ters ise buna çok değerli bir açıdan ışık tutuyor. Özellikle aşk ve ilişkilerde bugün hayal edip kurduğun senaryoların gerçeklikle tam olarak örtüşmeyeceğini gösteriyor. Kendi duygularınızı ya da karşındakinin niyetini büyütüp abartma eğiliminde olabilirsin. Bu yüzden bugün duygusal karmaşaya kapılıp ilişkinin büyüsünü bozmak yerine kendine biraz zaman tanı. Konuşmak ve duygularını dürüstçe paylaşmak sana iyi gelecek. Kırılganlığına yenik düşmek yerine hislerini sade ve net ortaya koymaya çalış. Sevgili balık, şefkatli yapınla karşındakini mutlu etmeye çalışırken kendi ihtiyaçlarını geri plana atmamaya özen göster. Para ve kariyer alanındaysa Kupa Prensi ters çıktığında hayaller ve gerçekler arasındaki dengeyi kaçırmamak gerektiğini hatırlatıyor.
Bugün finansal kararlar alırken veya iş ortamında bir girişimde bulunurken fazla hayalperest olmaktan ya da aceleyle hareket etmekten kaçınman senin için faydalı olacak. Projelerine ve iş ilişkilerine daha nesnel ve gerçekçi yaklaşmak, aşırı duygusallığı bir kenara bırakmak senin için faydalı olacak. Şu an ani yatırımlardan, duygularına kapılıp risk almaktan ve fazla iyi niyet göstermekte ısrar etmekten uzak dur. Bütçeni gözden geçir, planlarını yazılı hale getir ve kararlarını mantık çerçevesinde alırsan hem işte hem maddi konularda daha sağlam adımlar atabilirsin. Kişisel gelişimin ve ruhsal yolculuğun açısından bakıldığında Kupa Prensi ters, içsel huzursuzlukları ve duygusal dalgalanmaları fark etmeni istiyor. Sezgilerine güven ama hayal kırıklıklarında kaybolma. Kendini başkalarına adarken kendi ruhunun ihtiyaçlarını da duy. Bugün küçük bir meditasyon yapmak, günlük tutmak ve duygularını yazmak sana çok iyi gelebilir. Gereksiz fedakarlıklardan kaçın, önce kendini şefkatle kucakla. Pozitif bir bakış açısı kazanmak için seni aşağı çeken düşüncelerin yerine kendine değer veren cümleler koymayı dene. Senin şefkatin önce kendine göstermeye başladığında gerçek anlamda güçleniyor. Şimdi tüm kartların mesajlarını ve balık enerjisini bir araya getirerek günün rehberliğini sonlandırıyoruz. Bugün çektiğimiz kartlar aslında sana çok net bir resim çiziyor sevgili balık. Günün temel enerjisi olan değnek kralı, içindeki liderlik ve girişimcilik ruhunu öne çıkarmanı söylüyor. Aşk hayatında daha cesur adımlar atabilir, ilişkinde ya da flörtlerinde duygularını açıkça ifade edebilirsin. Para ve kariyer alanında ise yaratıcılığını ve sezgilerini kullanarak öne çıkmak ve projelerine sahip çıkmak sana fırsatlar getirecek. Ruhsal ve kişisel gelişim tarafında ise kendi içindeki güce güvenmen ve isteklerinin peşinden gitmen için evren seni destekliyor. İkinci kartımız değnek dörtlüsü ters geldiğinde özellikle aşk ve ilişkilerde huzursuzluk ya da tamamlanmamışlık hissini beraberinde getirebilir. Belki de ilişkinin bazı alanlarında eksik kalan noktalar var ya da evin içinde bir uyumsuzluk hissediyorsun. Para ve kariyer alanında, takım çalışmasında ya da ortaklıklarda bir gecikme veya tatminsizlik gündeme gelebilir. Planlarının hemen yoluna girmemesi moralini bozmasın. Ruhsal ve kişisel gelişimde ise kendini gerçekten kutlamaya ve başarılarını içtenlikle takdir etmeye ihtiyaç duyuyorsun. Küçük de olsa ilerlemelerini görmezden gelme. Son kartımız Kupa Prensi ters pozisyonda özellikle duygusal hassasiyet ve hayal kırıklıklarına karşı dikkatli olmanı söylüyor. Aşk alanında belki beklentilerinin karşılanmaması ya da iletişimde yanlış anlaşılmalar olabilir. Duygularını ifade ederken hem kendine hem de karşındakine karşı nazik ol. Para ve kariyerde duygusal kararlar vermekten kaçınmak ve gerçekçi kalmak faydalı olacak. Ruhsal ve kişisel gelişimde ise içsel dünyanda fazla dağılmamaya ve gerçeklerden kopmamaya dikkat et. Hayal kurmak güzel ama ayakları yere basan bir motivasyonla ilerlemek seni daha güçlü kılar.
Eğer bu rehberlik seninle rezonansa girdiyse, enerjiyi mühürlemek için videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve aşağıya yorum olarak hangi alanın sana en çok dokunduğunu yazmayı unutma. Aşk mı, kariyer mi yoksa kişisel gelişim mi seni daha çok etkiledi? Mutlaka paylaş. Yarın ise çok daha sürprizli ve ilham verici enerjilerle döneceğiz. Özellikle Balık burcunun önümüzdeki dönemde aşk hayatında nasıl bir dönemeçten geçeceğini ve büyük bir farkındalık yaşayabileceği ipuçlarını açacağımız özel bir açılım olacak. Kaçırma. Hayallerinin peşinden gitmeyi asla bırakma. Sezgilerine güven, evren seni destekliyor sevgili balık. Güzel bir gün ve huzurlu bir kalp dilerim. Bir sonraki